Ne yapacağız bunu?
Öldürüp gömelim.
Bence de.
Sa- saçmalamayın. Az önce adam boğulup gitti mi diye ödünüz kopuyordu. Şimdi ne değişti? Bunun nesi saçma?
Yakalanmaktan korktuğum için de o. Hem başka bir yol mu var? Ne yapacağız? Bırakacak mıyız? Hepimizin canını çok yaktı.
Hem de ne yakmak.
Ne için kaçırdık peki?
Ağzına biber sürelim diye mi?
Ben böyle düşünmüyordum.
Ya ne düşün Asiye abla? Vedat yayla havası alsın diye mi bunca eziyete katlandık? Buradan bir kurtulursa...
Bize neler yapacağını biliyoruz değil mi?
Dönüş yok artık.
Evet, dönüş yok. Berak haklı.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi herkes bir kendine gelsin. Bir sakin olun, tamam mı? Tamam. Evet, bir cezayı hak etti. Ben de sizin gibi hak ettiğini bulmasını istiyorum. Ama can almak bize göre değil ki. Şimdi vurun desem hanginiz yapabilirsiniz böyle bir şey ha?
Ben...
Tamam. Şimdi hepimiz eve gidiyoruz. Sabah salim kafayla ne yapacağımıza karar veririz.
Bunu burada yalnız mı bırakacağız?
Niye bırakmayalım? Başına kötü bir şey gelir diye mi? Bence onun başına gelebilecek en kötü şey geldi. Biz geldik.
Asiye abla hadi.
Yaylaya çıktılar Fikret Bey. Sanırım Kalelilerin yayla evi. Şimdi çıkıp gittiler. Anladığım kadarıyla bağlayıp bıraktılar.
He. Ne edeceklerini düşünecekler. Sen şimdi eve git. Ne bir şey duydum, ne bir şey gördüm.
Emredersiniz Fikret Bey.
Fikret! Fikret! Burada mısın lan?
Abi. Buradayım. Abi.
Başlatma lan abine. Yedin oğlum sen. Adamların mekanından karı kaldırmak da ne demek lan? Şişeyle kan alırlar oğlum. Haberin var mı senin?
Abi günah. Gencecik kız.
Oğlum, ona günah buna günah. Ee, bize günah değil mi lan? Adamlar gebertecekti beni. Bilmiyorum, etmiyorum, yanıma yeni girdi. Dün başladı, şofördü dedim. Her yerde seni arıyorlar oğlum. Gebertecekler.
Kız nerede?
Üsküdar'da bir gecekondu bulduk. Sığındık işte.
Sen benim sağ kolum olacaktın. İstanbul'un kralı olacaktık. Şu hale bak. Soytarısı olduk. Para nerede lan?
Abi dokunmadım paraya.
Yanında mı? Sen görür görmez karıya yandın. Sonra da beni yaktın. Üsküdar'ın neresindesiniz? Bir geleyim, göreyim sizi.
Nuh Kuyusu Caddesi'nde abi. Caddenin bitiminde küçük bir gecekondu.
Ortalarda çok dolanma.
Ee Fikret Efendi, Saniye Hanım'a herkesin unuttuğu bir günahı vardır. Ama bir gün gelir, biri sana bunu hatırlatır dediğinde ne kadar emindin kendinden. Ağzımdan çıkan alnıma mı yapışacak hep?